I tried so hard and got so far.
Zeka, büyük veri analizi ve makine öğrenimi. Geleceği şekillendiren teknolojiler. Günümüzde dijitalleşmenin hız kazanmasıyla birlikte yapay zeka, büyük veri analizi ve makine öğrenimi gibi alanlar bilim dünyasında ve endüstride büyük bir etkiye sahip olmuştur. Bu teknolojiler birbirleriyle bağlantılı olup veri odaklı sistemlerin gelişmesine ve insan hayatını kolaylaştıran yeniliklerin ortaya çıkmasına olanak tanımaktadır. 1. Yapay zeka, Artificial Intelligence, AI, yapay zeka, bilgisayar sistemlerinin insan benzeri zeka gösterebilmesini sağlayan bir bilim dalıdır. Bu teknoloji, makinelerin öğrenmesini, problem çözmesini, karar almasını ve hatta insanlarla doğal bir şekilde iletişim kurmasını hedefler. Yapay zeka farklı alanlara ayrılmıştır. Dar yapay zeka, Narrow AI. Belirli görevleri yerine getirmek için tasarlanmış sistemlerdir. Örneğin, sesli asistanlar, Siri, Alexa, öneri sistemleri, Netflix, Spotify ve görüntü tanıma teknolojileri bu kategoriye girer. Genel yapay zeka, General AI. İnsan seviyesinde zekaya sahip olması hedeflenen yapay zeka türüdür. Henüz bu seviyeye ulaşılamamış olsa da araştırmalar devam etmektedir. Süper yapay zeka, Super AI. İnsan zekasını aşan, tamamen özerk ve bilinçli sistemlerdir. Bu kavram şu anda teorik düzeydedir. Yapay zekanın kullanım alanları: sağlık sektörü, yapay zeka hastalıkların teşhisi, ilaç geliştirme, hasta takibi ve kişiye özel tedavi yöntemlerinde büyük rol oynuyor. Örneğin, yapay zeka destekli görüntü analizi sistemleri kanser teşhisinde doktorlara yardımcı olabiliyor. Finans, bankalar ve yatırım şirketleri, dolandırıcılık tespiti, risk analizi ve algoritmik ticaret için yapay zeka kullanıyor. Eğitim, kişiselleştirilmiş öğrenme sistemleri, öğrencilerin seviyesine göre ders içerikleri sunabiliyor. Otomotiv, otonom araçlar, yapay zeka algoritmaları sayesinde çevresini algılayarak sürücüsüz bir şekilde hareket edebiliyor. 2. Büyük veri analizi, Big Data Analytics. Büyük veri analizi, büyük ve karmaşık veri kümelerinden anlamlı bilgiler çıkarma sürecidir. Geleneksel veri işleme yöntemleri bu kadar büyük miktarda veriyi işleyemezken, gelişmiş analiz teknikleri ve yapay zeka tabanlı sistemler bu süreci mümkün kılmaktadır. Büyük verinin özellikleri, 5V modeli, hacim, volume, büyük. Veri, geleneksel sistemlerin işleyemeyeceği kadar büyük miktarda veriyi içerir. Örneğin, sosyal medya platformları her gün milyarlarca veri noktası üretir. Hız, velocity.
Veriler çok hızlı bir şekilde üretilir ve anlık analiz edilmesi gerekebilir. Finansal piyasalar ve IoT cihazları bunun en iyi örneklerindendir. Çeşitlilik, variety. Büyük veri, yapılandırılmış veri tabanları, tablolar, yarı yapılandırılmış JSON, XML ve yapılandırılmamış metinler, videolar, görüntüler. Veri türlerini kapsar. Doğruluk, veracity. Verinin doğruluğu ve güvenilirliği büyük önem taşır. Yanlış veya eksik veriler hatalı sonuçlara yol açabilir. Değer, value. Büyük veri analizi, işletmeler ve bilim insanları için değerli içgörüler sunar. Büyük verinin kullanım alanları sağlık. Hasta verilerinin analizi ile kişiselleştirilmiş tedavi planları geliştirilebilir. Pazarlama. Şirketler, müşteri davranışlarını analiz ederek daha etkili pazarlama stratejileri oluşturabilir. Siber güvenlik, anomali tespiti yaparak siber saldırıları önlemeye yardımcı olabilir. 3. Makine öğrenimi, Machine Learning, ML. Makine öğrenimi, yapay zekanın bir alt dalıdır ve bilgisayar sistemlerinin açıkça programlanmadan öğrenmesini sağlar. Makine öğrenimi algoritmaları, geçmiş verilerden örüntüler çıkararak tahminler yapabilir. Makine öğrenimi türleri 1, denetimli öğrenme, supervised learning, algoritma, etiketlenmiş veri kullanarak eğitilir. Örnek, bir e-postanın spam olup olmadığını belirleyen sistemler. 2. Denetimsiz öğrenme, unsupervised learning algoritma, etiketsiz veriler üzerinde çalışarak örüntüler bulmaya çalışır. Örnek, müşteri segmentasyonu, benzer davranışlara sahip müşterileri gruplamak. 3. Pekiştirmeli öğrenme, reinforcement learning, algoritma, ödül ve ceza mekanizmasıyla öğrenir. Örnek, otonom araçların trafik kurallarına uygun sürüş yapmasını sağlamak. Makine öğreniminin kullanım alanları görüntü tanıma, Facebook'un yüz tanıma sistemi, makine öğrenimi kullanarak çalışır. Ses tanıma. Google Asistan ve Siri gibi sesli asistanlar, makine öğrenimi ile konuşmaları anlayabilir. Tahmin modelleri, hava durumu tahmini, finansal piyasa analizleri gibi alanlarda kullanılır. Sonuç ve gelecek perspektifi yapay zeka, büyük veri analizi ve makine öğrenimi günümüz dünyasında giderek daha fazla önem kazanmaktadır. Bu teknolojiler sağlık, finans, eğitim, otomotiv ve daha birçok sektörde devrim yaratmaktadır. Gelecekte bizi neler bekliyor? Yapay zeka, insan zekasına daha yakın hale gelebilecek mi? Büyük veri analizi ile daha doğru tahminler yapılabilecek mi? Makine öğrenimi algoritmaları daha etik ve şeffaf hale getirilebilecek mi?
Bu soruların cevapları teknoloji dünyasındaki gelişmelere bağlı olarak şekillenecek. Ancak kesin olan bir şey var. Yapay zeka, büyük veri ve makine öğrenimi geleceği şekillendiren en önemli bilim dalları olmaya devam edecek.